Bir saniye.
Bolu'da minik eller fidanları topraklarla buluşturdu.
Açtığımız çukura koyuyoruz. Kenarı.
Bolu İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve Bolu Orman Bölge Müdürlüğü işbirliğinde yüzüncü yılda her sınıf yüz fidan dikiyor etkinliği gerçekleştirildi. Gölköy mevkiinde gerçekleştirilen etkinliğe sekiz okuldan beş yüz öğrenci katıldı. Ana sınıfı ve ilkokul çağındaki öğrenciler kendileri için hazırlanan beş yüz fidanı toprağa dikti. Dikim öncesinde Bolu Orman Bölge Müdürlüğü Müdür Yardımcısı Semih Can, dikimin nasıl yapılacağı konusunda minik öğrencilere bilgilendirme yaptı.
İnşallah biraz sonra bu fidanları sizlerle beraber dikeceğiz. Ben şimdi kısaca e, fidan dikimi nasıl yapılır sizlere bunun bilgisini vereceğim. Daha sonra sahaya geçeceğiz. Elimizde e, iki artı sıfır dediğimiz sarıçam fidanımız var.
Etkinliğe öğrencilerin yanı sıra orman muhafaza memurları ve veliler de katıldı.
Evet.